Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda Doors oynayacağım demiştim ve bugün sizlerle Doors oynuyoruz. Arkadaşlar, Doors oynuyoruz. Şimdi öncelikle bir ekranın yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar, şimdi böyle gezelim etrafta böyle. Tek başıma mı gitsem? Neyse. Yok, gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere başarımlarımı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle başarımları açalım. Burada hoş geldin var. Tekrar hoş geldin var. Dostluk sistemi var. İhanet var. İlk defa 10 defa var. Önümden çekil var. Koşabilirsin var. Seni görüyorum var. Wrong room var. Bana bak. Tahliye bildirimi. Two steps forward. Evil Begone, In Playing Sing, bana bak. Ay pardon. In Playing Sing, Stay of My Unbound, Takia Breather, Al Figure Out, It Star Respect, Timothy ile karşılaş, Glitch, Jack ile karşılaş, Sporting Small Business, Feliz Donate, Herb of Bread, Detour. Evet, bu kadar arkadaşlar başımları ve tabii ki Detour görüyorum. Deniz yazmış. Deniz ne yazıyor? Deniz ne yazıyor ya? Arkadaşlar bir bakalım. Yok. Evet arkadaşlar, bu arada niye çıktım ben biliyor musunuz? Çünkü şeyde Tuvers 93 vardı. Tuvers 93'te çok güçlü bir hacker. O yüzden bizim hesabımız çalabilir arkadaşlar. O yüzden yeni çıkıp yine girdim arkadaşlar. O yüzden Tuvers 93'e çok dikkat edin. Bakıyorum hemen böyle Tuvers 93 var mı? Tubers. Tubers yok. Evet, Tubers yok arkadaşlar. Onun için gidebiliriz. Şimdi hemen tek başıma mı gitsem, biriyle mi gitsem? Bakalım hemen. Neyse, tek başıma gitmeye karar verdim arkadaşlar ve tek başıma gidiyorum. İki çocuk geldi. O figürü çalmaya gelmiş. Adam lan. Ben de geldim. Ne var? Ne var? Ben de geldim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Loading. Arkadaşlar buradaki asansörün müziği ben çok seviyorum. No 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 no. Ya boş ver ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hemen dur. Dur bir ya, ben böyle nasıl oynayacağım?
Biraz zorlanıyorum da. İşte tamam, şimdi şuradaki çekmece var. Çekmeceye bakalım. Bu arada arkadaşlar çekmeceleri fazla karıştırmayın. Çünkü Timothy denen bir örümcek suratınıza atlıyor öyle karıştırdığınızda. Hemen gidelim buradan. Ay <laughs> ya ben niye hiç eğlemiyorum? Abi ben niye hiç eğlemiyorum ya? Şuradan şöyle gidip eğilirsek birinci kapının anahtarını aldık ve ana Timothy ya. Ya buradan Timothy mi gelir arkadaşlar? Ve işte bahsettiğim örümcek birinci kapıda, sıfırıncı kapıda, yani burada çok çıkıyor işte. O yüzden buradaki çekmeceleri karıştırmamaya dikkat ediyoruz. Ama çok kötü oldu. Abi çok kötü oldu ya. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan anahtarı alıp devam ediyoruz. Hemen hızlıca şöyle gidelim. İkinci kapı. Burada bir çekmece var. Bir şey yokmuş. Üçüncü kapıdayız. Burada çekmece var. Pisliğe yakalanmak istemiyorum ama yine de. Bu arada arkadaşlar karanlıkta böyle bir canavar var. Pis diyor. Eğer bakmaz, ışığınız yoksa ya ona bakmazsanız sizin canınızı bayağı bir götürüyor yani. Ama öldürmüyor. Tam öldürmüyor. Ama iki kere eğer ona yakalanırsanız öldürüyor. Allah rahmet eylesin. Evet, burada sandık var. Bant buldum ve para buldum. Bana para ver. 80. 90 param var. Burada arkadaşlar oyun 100 kapılı. Ben bir kere 100'e geldim. 7. Anahtarı var. Baba anahtarı nereye koymuşlar ya? Yere koymuşlar anahtarı. Aa, mum buldum. Mum iyi, güzel. Bir arkadaşlar. Şimdi parayı aldım. Anahtarı aldım. Çok saçma bir şey oldu. 8. kapımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen gidelim şöyle. Evet, bu da asansör müziği. Neyse. Hızlı hali yani. 9. kapı. Arkadaşlar burada çekmecelerde kalem olduğunda hiçbir şey olmuyor. Ondan da dikkat edebilirsin. Yani kalem ne işimize yarasın? Aa, bir sürü para. Bir sürü para. Burada da küçücük bir para. 11. kapıdayız. 12. 12, 12, 12, 10, 12. Evet, burada çekmece. Evet, burada çekmece var arkadaşlar. Gidelim. Hadi be, kapalıymış. Bu arada arkadaşlar kapı numaralı da aklınızda tutmanız gerekiyor. Çünkü iki tane kapı olabiliyor. Ve o yanlış kapıda canavarın ismi de Dupe. Dup diye okunuyor ama ben Dupe diyorum. Geliyor mu?
Yok, gelmiyor galiba. Ve ışıkların hepsi önünde dolaba girmeniz gerekiyor. Tamam, şimdi gelecek. Evet, şimdi gelecek. Evet, sesi duyduğunuzda direkt girin. Hemen girmeyin. Sesi duyduğunuzda girin. De ben erken mi girdim? İşte burada dolapta fazla beklediğinizde de Hide diye bir canavar böyle sizi dolaptan atıyor. Ve eğer o dolaptan başınızı almak istiyorsanız dolaba girin ve çıkmayın. Zaten Hide denen canavar sizi böyle dışarı atacaktır. O yüzden dikkat edin. 15. Kapı nerede? 5 ya, kapıyı bulamadım ya. Dolap, kitaplık, çekmece. Abi çakmak lazım ya. Mumu hiç sevmiyorum ben. En güzeli çakmak ve Aydınlat, ne yapıyorsun? Hadi orada yanıyorum. Burada arkadaşlar böyle bir yol bulamazdı ve arkadaşlardan yeni bulmadığınızda size böyle Void diye bir canavar var. O yakalamadan önce sizi mavi ışık varsa o yöne gidin. Çünkü mavi ışık Guiding Light'tır ve o da oyundaki tek dostumuz olur ve size yardım eder. Onun adı Guiding Light'tı. Kapı nerede ya? Allah aşkına kapı nerede? Mumu bitireceğim burada ya. Aa, oradaymış. Ben niye gözümün önündeki kapıyı görmüyorum? Aha. En sevdiğim oda. En sevdiğim oda. Arkadaşlar burada giremedim. Burada büyük çekmecelerden şey oluyor. Daha şeyler çıkıyor ve çakmak buldum. Çok iyi. 17. Anahtar. Mum. Evet. Burada böyle desenler var arkadaşlar. Buradan da yapabilirsiniz. Evet, hemen anahtarla mı açayım, çakmakla mı açayım, mumla mı açayım? <laughs> Çakmak ve mumla nasıl açayım? Evet arkadaşlar, bu arada galiba şimdi şu an iki kapı var. İki kapı olmasını hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Dopeli kapıya geldik. Şimdi size hemen göstereyim ama öncelikle buradaki çekmecelerin hepsine bakacağım. Yok, geçemiyorum buradan. Nereden? Ha, tamam. Evet. Alamadım. Tamam, aldım arkadaşlar. Şimdi işte bu arada korkunç ses var. Eğer kapı numarasını unutmayın, ses kasarak korkunç sesli kapıya girmeden gelebilirsiniz. Ama ben korkunç sesi burada, evet ve Dupe arkadaşlar. Bu Dupe eğer ilk defa yakalanırsanız size Wrong Room diye bir başarım geliyor. Wrong Room da tehlikeli oda demek. Ve Dupe'nin olduğu yer zaten tehlikelidir. Key Room ve de kilitli oda. Öf ya, en sevmediğim şey. Vallahi direkt anahtarı bulup daha para mara toplamadan gideceğim vallahi. Abi boş oda yapmışlar ya.
<laughs> Lütfen anahtar olsun. Ya of. Böyle yerleri hiç sevmiyorum. Aha. Pis var değil mi? Evet. Oy. Bu arada arkadaşlar mum böyle mavi yanıyorsa etrafınızda bir canavar var veya bir canavar geliyor demektir. Mum mavi yandığı için bana da pist geldi. Ya of, iki kapı da varmış ya. Of. Beklesem Guiding Light mı gelse? Evet, buradan buraya geçelim. Aslında buralar karanlık olmadığında çok kolay. Ya yine boş oda. Ha, Guiding Light geldi. Çok kolay ama karanlık aldığında çok da zor oluyor. Evet, çok da zor oluyor arkadaşlar. Şimdi <laughs> burada, evet, burada arkadaşlar çok fazla yandığı için burada ve 19. kapıyı da ha, pist. Sana pist. Pist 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 sana pist ya. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Bu da maviliklerle doldu arkadaşlar. Bulamadığım için Guiding Light geldi ve vardı hala Guiding Light. Aa, pist. Ya yine pisledi bu. Niye pis diyorsun? Niye pist diyorsun? Aa, bant buldum, bant bant. Aldın mı? Dur, aldın mı bantı? Almamış. Tamam, şimdi aldım arkadaşlar. Ben neyim yani? 20. kapıdan devam ediyoruz. Geçemedim ya kapıdan. Geçemedim kapıdan. Ne bir oyun dondu. Niye oyun dondu? Dur, hareket edemiyorum ya. Burada manzarayı da göstereyim arkadaşlar bu arada. Size böyle kitaplıklar var burada. Da pencerelerden biraz korkabilirsiniz. Burada ışıklar yanıp söndü zannedip hemen dolaba saklanabilirsiniz ve hayda yem olabilirsiniz. Ama oyun dondu. Ben niye çekmeceyi falan açamıyorum? Niye elemiyorum? Hala Void de gelmedi. İşte Void kanka ne oluyor? Basıyorum olmuyor ya. Neyse tamam oyun geldi. Evet, oyun geldi arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Oyun biraz dondu arkadaşlar, o yüzden. <laughs> Hareket edemedim de niye acaba öyle oldu? Bu çok nadir geliyor. Işıklar halt mı yönüyor? İnşallah rush'tır. Vallahi inşallah rush'tır. Size aldı göstermek istiyorum ama rush. Evet. Aha gitti. Aham da gitti. Rush'ımız gitti. Aham da gitti. Acaba. <coughs> Neyse dur. Ama ne oldu ya? <laughs> Benim kafam karıştı. Allah FK kalacağım. Hemen gidelim şöyle. Ahamla çekmece, ahamla çekmece. Ben geliyorum, gelemiyorum. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Dolaba bakıyorum. Dolap. Aleykümselam. Selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Neyse. Evet, dolap bana cevap vermediği için rush mı geliyor? Yok yok yok. Rush yok ya. Rush maş yok. Rush maş yok. Rush rush rush. Rush maş yok. Rush rush rush. Yok. Rush rush rush. Hadi. Hadi kardeşim. Ben niye yere bakıyorum? Ben niye yere bakıyorum ya? Ben eğilerek gitme challenge. Şaka şaka. Heh, bu sefer karanlık değil. Tamam, bu iyi. Bu sefer karanlık değil. Bu sefer karanlık olmaması arkadaşlar iyi geldi. Yani itemlerimi içirirdim yoksa hemen. Hemen yani. Evet. İnşallah bunlardan bir nedir fazla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Uy. Ya yanlışlıkla gittim öf. Sıkıldım ya ben Doors'tan. Şu an çok sıkıldım ama yine de anahtarı arıyorum ve size Seek'i göstermek için oyundan çıkmıyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Çık, up, çık, up, up, çık, çık, up, çık, up, çık, up, çık, up, çık, up, up, çık. Yeah, cheeseburger, cheeseburger, cheeseburger. Evet, evet. Arkadaşlar bulamadığım için Guiding Light bana anahtarın nerede olduğunu gösterdi. 28. Teşekkür Guiding Light. Evet arkadaşlar, etrafa bir bakayım. Aa, bant buldum ve canımı fulledim. Canımı fulleyince ben. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Aa. Aa. Evet arkadaşlar, bunları şekil yok. Bunları sadece şaşırtmaca için koymuşlar. Arkadaşlar bu tabloları bazen böyle oluyor. Şaşırtmaca olabiliyor. Ben ne yapacağım ya? Ha, bunu Ya buna çok sinir oluyorum işte. Bunu buraya koyarsak ve açıldı. 27. kapıdan devam ediyoruz. O karanlık. Ama görebiliyorum ki. Az önce görebiliyordum yani. Ve mumamıza bay bay diyoruz arkadaşlar. Çakmam da azıcık canı kalmış zaten. Hadi çakman gazı da, hadi senin gazın da bitsin. Ne olsun. <laughs> Evet, çakmamızın gazı da bitti arkadaşlar. O yüzden artık itemsiziz. İtemsiz adam, itemsiz adam, itemsiz adam, itemsiz adam. Ama alt mı geliyor? Niye yazıyorsun sen? Ya yine mi Timothy ya? Yine mi Timothy? Abi yine mi Timothy ya? Bıktım artık senden Timothy. Hiç sevmiyorum seni. Timothy'den nefret edenler grubu. Başkan burada 41 Deniz. Evet, burada arkadaşlar Seek denen bir canavar tarafından kovalanmamız lazım arkadaşlar. Evet ve boşuna. Ha tamam, şimdi olacak arkadaşlar. Bu arada etrafta gözler varken ışıklar yanıp sönse de korkmayın. Çünkü Seek geliyordur. Arkadaşlar hemen gidelim. 25. kapı ve burada Seek'imizi kovalaması lazım arkadaşlar. Dur. Kovalanacağız mı? Evet, kovalanacağız arkadaşlar. Hemen ve işte bunu ilk defa görenler abone olup like atsın. Bunu ilk defa görenler abone olup like atsın. Koş. Koş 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 koş. Vitaminimi değiştim. Koş. Tı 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 tı. 37. Bu arada arkadaşlar iyi ki sol. Ben yanlış yerden gittim. Ama yine de <laughs> sol oldum biliyorum. Çoğu zaman farklı oluyor ama ölüyoruz. Ve ölüyoruz. Seek tarafından yakalandın dedi bana. Biliyoruz. Biliyoruz abi, biliyoruz. Engellerin eğilme alanları var. Onları görünce eğil, ışıklar sana rehberlik edecek. Hangi ışık? Neyse arkadaşlar 61 şey verdi. Arkadaşlar 41. kapıya ulaştığım için bana 41 al şey verdi. Ama yine de arkadaşlar bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda kim bilir başımıza neler gelecek. Bay bay.